Elazığ'da korsan taksicilik diye bir olay varmış. Ben çok fazla duymamıştım ama Yakup Sağlam bunun haberini yaptı. Merak içerisinde izleyelim.
Elazığ'da Aksaray'dan tutun Doğu Kent'e, işte Hozat Garajı'ndan tutun Karşıyaka'ya her tarafta korsan taksi var.
Korsan taksi furyası arttı, taksiciler tepki gösterdi.
Bir de korsan başımıza bela olmuş. Korsana mücadele edemiyoruz.
Ama Elazığ'ın içerisinde değil de köylerine falan korsan taksi olduğunu biliyorum. Yani binen var. Bunu adamın kendi aracı yapıyorlar bunu.
Elazığ Emniyeti korsan taksiye karşı sık sık denetim yapıyor ama sayıları her geçen gün artmaya devam ediyor.
Bu benim amcaoğludur, bu benim dayıoğludur, bu benim halaoğludur. Onun üstünden rant yapıyorlar. E mesela biz buradan mesela <clears throat> yirmilik yere adamlar alıyor götürüyor on liraya.
Efendim, korsan taksi kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum. Kullanan insanlara da karşıyım yani sonuçta. Çünkü yani en azından bir takım insanlar sonuç itibariyle emek harcıyor, durağa para veriyor, ne bileyim sonuçta ailesini geçindiriyor.
Korsan taksicilik faaliyetleri her geçen gün artmaya devam ediyor. Elazığ'da yaklaşık elli araç ile korsan taksicilik yapılıyor.
Korsan taksi demek hırsızlık demek. Emek hırsızlığı demek yani.
Elazığ'da korsan taksicilik arttı. Sizin işinizi etkiliyor mu bu?
Etkiliyor, tabii ki etkiliyor. Korsan taksicilik Elazığ'daki ticari taksilerin tüm işine etki yapıyor.
Vergisini verip T plakalı aracını alan taksi esnafı bu durumdan oldukça muzdarip. Çünkü kendileri zar zor günlük yüz lira kazanırken korsan taksiciler ise en az iki yüz lira kazanıyor.
Yani yakıt pahalı oldu. Daha artık yani bir imkanımız kalmadı da artık. Yani en azından bu korsanın önüne bir geçilmiş olsa, burada mesela taksi arkadaşlarımız bir iş yapacağına iki iş yapar. Yani çocuklarına ekmek götürebilirler.
Bizden fazla kazanıyorlar. Çünkü biz e, taksimetreyle çalışıyoruz. Onlar e, bize göre daha az çalışıyorlar ki insanlar onları tercih ediyor. Yani korsan taksi ben öyle düşünüyorum. Yarı fiyatına gidiyorlar. E, yarı fiyatına olunca insanlarımız öyledir. Ucuz neredeyse herkes oraya doğru gider.
E tabii ki şikayetçiyiz. Yani şimdi adam senin yani sabahtan akşama kadar burada duruyorsun. Herhangi bir işin olmuyor. Korsan taksilerin içinden. Mesela adam ileride duruyor. Adam durağımıza gelip kavuşmuyor. Ne oluyor? Senin ekmeğini o alıyor. Zaten bekliyorsun burada.
Elazığ Ticari Taksiciler Derneği Başkanı Deniz Günhan, emek hırsızı olan korsan taksicilere ateş püskürdü ve hakkımızı yiyorlar diye tepki gösterdi.
Şikayetçiyiz, hem de çok iyi şikayetçiyiz. Yani niye şikayetçiyiz? Yani buradaki esnaflarımız perişan. Bak mesela sabahtan beri durakta arkadaşlarımız daha sıftak yapmamışlar. Evlerine ekmek götüremiyorlar. Yani demek istediğimiz, yani burada tüm yetkililer, yani Bize yardım etsinler artık. Daha bu korsanın önüne bir geçelim. Yani bize destek versinler.
Korsan takside şoförlük yapan bir kişinin günlük kazancı beş yüz liranın üzerinde olurken oluşan bu sektör nedeniyle vergi kaybı ise iki yüz milyon liraya kadar ulaşıyor.
Bu korsan olayı çok vahim bir olay. Çünkü sonuçta emek çalıyorlar, hırsızlık yapıyorlar. Ee, kaldı ki bir tek bu zarar bize değil. Aynı zamanda devlete de büyük zararları var. Biz burada vergi veriyoruz, sigorta, Bağkur falan vesaire bu tür sorunlarımız varken bu insanlar e, üç kuruş düşük gideyim diye hem hizmetin kalitesini düşürüyorlar. E, tabii burada Elazığ kamuoyunda çok ciddi bir eksi bir düşünce tar şeyi var. E, bindikleri araçlarda sadece ben üç kuruş ucuz götürüyor diye kimin aracına binme, bindiğini analiz etmeden e, böyle bir hizmet alıyor. Ama bu hizmete hizmet denilmiyor. Çünkü sonuçta adı üstünde korsan taksi.